MarineDeal News'tan selamlar, saygılar. Gazetemizi takip etmeyi, abone olmayı, bizi desteklemeyi ve beğeni yapmayı unutmayın. Bizler sizlerin sesi olmaya devam edelim. Bunları yapanlara da çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bugünkü değerlendirmemize de yine çözüm süreciyle başlayacağız. Çözüm süreci geldi ve dayandı. Bir tıkandı kaldı. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu üç konudan anlıyoruz. Şimdi Öcalan'ı aktör haline getirmeye çalıştılar. Kürtlerin lideri haline getirmeye çalıştılar. Bu Kürt kökenli vatandaşlara karşı büyük bir hakarettir. Neden? Çünkü hepsini P K K'lı ve Öcalan yanlısı göstermeye manasına gelir ki bu çok yanlış bir şey. Çünkü Kürt kökenli vatandaşlarımızın sadece yüzde otuz beşi DEM'e oy veriyor. Bunların hepsi P K K'yı desteklemiş olsa dahi aldığı oy belli, desteği belli. Dolayısıyla Öcalan Kürt kökenli vatandaşların bir aktörü olamaz. Olmamalı. Bir teröristten de bir lider çıkartmaya çalışmayın. Çok yanlış yoldasınız. İkincisi, geldiğimiz noktada Suriye'de bir tıkanıklık oldu. Suriye'de Eşşara hükümetiyle Y P G arasındaki görüşmeler bir türlü düzene oturmadı. Eskiden neyi bekliyordu? on Mart mutabakatı ne diyordu? Y P G'nin bütün unsurlarıyla beraber Eşşara'ya, Şam yönetimine katılmasını istiyordu. Fakat Amerika ziyaretinden sonra ne anlaşıldı? Artık şunu görmeye başladık. Suriye artık bir Amerikan ve İsrail sömürgesi haline aldı. Trump ne dedi? Sizi de, de IŞİD'le Mücadele Komisyonu'na dahil ediyorum dedi. IŞİD'le Mücadele Komisyonu ne? Y P G'nin kontrolünde devam eden bir komisyon, teşkilat. Kim kime katıldı şimdi peki? Y P G mi Şam hükümetine katılıyor, Şam hükümeti mi Y P G'ye katılıyor? Diğer bir konu, buradaki tıkanıklığın sebeplerinden birisi de maalesef diyorum, A K P açısından maalesef bir türlü anayasa değişikliğiyle ilgili desteği sağlayamadı A K P. Kamuoyunda da sağlayamadı, siyaseten de sağlayamadı. DEM'i yanına çekmeye çalışıyor, DEM büyük tavizler istiyor. Bu yüzden e, tedirginlikle hareket ediyorlar. E, kamuoyunu ikna edemedi çözüm süreciyle ilgili olarak. E, bunda da bir takım sıkıntıları var. E, A K P sıkıştı kaldı. E, dolayısıyla buradaki çözüm süreci de tıkandı kaldı. Doğru yolda giden kaybolmaz, duvara toslamaz diyoruz. Yanlış yolda giden de duvara tosladı. Gelinen nokta bu. Cumhuriyet Halk Partisi nihayetinde doğru bir karar verdi. Uzun zamandır tabanını mutlu eden, memnun eden bir kararı vermiş oldu. Bu da tabanında büyük bir coşkuyla, mutlulukla karşılandı. İYİ Parti ve Zafer Partisi zaten komisyona dahi katılmadılar. Böyle olduğu için de onları zaten tebrik ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi komisyona katıldı fakat e, terörist başı Öcalan'ı ziyaret edecek ekibe temsilci vermedi. Ve son yıllarda verdiği en doğru karardı bana sorarsanız. Gerçekten de öyle oldu. Hatta dün Sayın Özel'in açıklamalarına göre AK Parti'den önemli bir kişi demiş ki, ya demiş siz işte bir şekilde heyete bir temsilci verin.
Fakat işte biz bunu kimseye söylemeyiz. C H P'nin de bir temsilcisi olsun. O da gitsin, ne zaman gideceği işte açıklanmayacak, fotoğraf verilmeyecek. Ya ama siz hiç olmazsa bir temsilci verin demiş. Yani demiş ki ya siz bu işin dışında kalmayın. Suça ortak olun. Biz kamuoyu önünde suçlu duruma düşüyoruz. Siz de bu suçtan payınızı alın demiş. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi bunu da kabul etmeyerek bir duruş sergilemiş. Bu yönden de tebrik ediyorum. Umut ediyorum. Bundan sonra bu hamlelerin devamı gelir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuruluş ayarlarına dönmüş şekilde görürüz. Gelinen noktada yapmış olduğu çok takdir gördü. Kamuoyu tarafından çok onurlu bir davranış olarak algılandı. Bunu nereden anlıyoruz? Öcalan'ı ziyarete gidenler bunu saklama ihtiyacı hissettiler neredeyse. Fotoğraf vermediler. Komisyon toplantısı ertelendi. Açıklamada bulunmadılar. Bununla ilgili tutanakları kamuoyuna açıklamayacaklarını söylediler. on yıl daha saklayacaklarını söylediler. Ona da ayrıca geleceğim yani. Öcalan ziyaretinin nasıl geçtiğine dair gelen duyumlar üzerine de bir takım bir şeyler söyleyeceğim. Öncelikle şunu da söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'ni takdir eden bir kitle olduğu gibi özellikle siyasal İslamcı yobaz kesim, bölücü kesim, profesör, doktor, doçent gibi titri olan kişiler, yetmez ama evetçilerden tanıdığımız kişiler Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırmaya devam ediyorlar. E neymiş? Bu Öcalan ziyaret tarihi bir dönemeçmiş. Buna katkısı olması gerekiyormuş Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Cumhuriyet Halk Partisi bu işten nasıl kaçarmış? Ya arkadaşlar, sadece Cumhuriyet Halk Partisi özelinde değil, diğer bütün partiler nazarında konuşmak isterim. Eğer Atatürk olmuş olsaydı bu tür hareket gösterir miydi? Bu tür bir davranış sergiler miydi? Teröristin ayağına gider miydi? Gitmedi. Geçmişte de onun zamanında da isyan edenler vardı. Nasıl davrandıklarını biliyoruz. Teröristin ayağına gidilmez. Son yüzyılın en cani teröristlerinden birisinin ayağına gidildi. Türk milletinin onuruyla oynandı. Ben bunu böyle görüyorum. A K P'nin ve M H P'nin uyguladığı yanlış politikaların bedelini Türk milletinin onuruyla oynayarak ödendi. Soruyorum şimdi. Gittiler ziyarete. Ne elde ettiler? Ben size söyleyeyim alınan duyumların ne olduğunu. Çoğunlukla konuşan kim olmuş? Terörist başı olmuş. Ve hatta korkarım. Hani böyle video konuşmalarda falan azarlıyor ya milleti. Ben inanıyorum ki orada da böyle çok uç kelimeler, çok uç cümleler kurmuştur ama yani bu karşıdakilerin de buna söyleyecek bir şey olmamıştır. Gittiniz ne yaptınız yani? Bu adamdan öğreneceğiniz ne vardı sizin? Ne öğrendiniz de geri geldiniz? yirmi yedi yıldır hapiste olan adamdan ne öğrenebilirsiniz ki? Hiçbir şey öğrenemediniz. Zaten öğretecek niteliği yok. Bir caniden bahsediyoruz. E bundan utanç duyacaksınız ileride. Ben hatta bu utanç duymayı şimdiden başladığınızı düşünüyorum. Madem o kadar iyi, önemli bir faaliyetti, tarihi bir faaliyetti, niye fotoğraf çektirmediniz? Niye konuşulanları açıklamıyorsunuz Türk milletine? Niye komisyon toplantısını ertelediniz? yirmi sekizinde rapor yazacaktı komisyon. Ne oldu? Dördünde komisyon yeni bir toplantı planladı şimdi. Dördünde toplanacak ve işte İmralı'ya gidenleri dinleyecek. Bu utanç da Gidenlere de yeter. Bunu gitsin diye karar verenlere de yeter. Tabii şimdi sadece C H P'ye bir teklifte bulunmakla kalmamış A K P. Daha öncesi de var. A K P bütün düğmelere bastı. Bir de ne yaptı? Bana göre A K P'den aldığı bir destekle veya cesaretle eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu çıktı piyasaya. Uzun süredir sessizdi. Ne bir şey söylüyordu ne bir tane videosu vardı. Fakat bir baktık ki Kılıçdaroğlu çıkmış video yayınlamış. Bu hangi Kılıçdaroğlu biliyorsunuz değil mi? Silivri'ye kadar gidip de Sayın İmamoğlu'nu ziyaret etmeyen Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu orada da C H P'ye ağır eleştirilerde bulunuyor. Adı Kılıçdaroğlu olmasa da herhangi bir A K P'li yönetici olsa inanın aynı şeyleri söyler. İşte diyor C H P diyor bu kirli ortamdan diyor temizlenmelidir diyor. Kendini aklamalıdır diyor. İşte C H P diyor yolsuzluklarla anılamaz diyor. Herkes kendini temizlemelidir diyor. Çözüm süreci gibi tarihi bir süreç var. Burada tarihi bir hamle var. Terörist başı Öcalan'ı ziyarete giden ekip var diyor. Cumhuriyet Halk Partisi bunun dışında kalıyor. Niye diyor bu giden ekibe diyor Cumhuriyet Halk Partisi diyor bir eleman temsilci vermiyor diyor. Kılıçdaroğlu bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanı olduğunu bilmesek zannedersiniz ki sanki bir A K P'li konuşuyor. A K P her düğmeye basmış gibi gözüküyor bu konuda. Çünkü suçu genele yayma düşüncesinde. Yaygın sorumluluk diye bir kavram vardır yönetimde. Bunlar da suçu yaygın bir şekilde herkese pay etme derdinde. Fakat bunda da çok başarılı olamıyorlar. Suç, suç, utançsa utanç. Kendilerine göre çok başarılı bir şeyse çıksın bunu da söylesinler. Çok başarılı, müthiş bir hamle desinler. Eğer öyleyse onu da söylesinler. Bunların günahı, vebali, her şeyi kime ait? A K P'ye, çünkü iktidarda olan o ve M H P'ye ait. Bu konuyu da böyle değerlendirmek gerektiğine inanıyorum. Tabii siz Öcalan'ı ziyaret edip Öcalan'dan bir lider yaratma uğraşı içindeyken ne oluyor bizim güneyimizde? Suriye'de bir devlet kurulma aşamasına geldi. Orada bir takım faaliyetler yürüyor. İsrail istediği gibi orayı şekillendiriyor. Suriye artık neredeyse bir Amerikan ve İsrail sömürgesi haline almış durumda. Bakıyorsunuz Netanyahu Şam'ın on kilometre kadar yakınına geliyor. Oradaki birliklerini denetliyor. Hemron Dağı'nın tepesinden Şam'a bakıyor. Suriye'de gelinen durum bu. Suriye'nin bölünmezliği kaçınılmaza doğru gidiyor. Fakat biz sığ politikalarla bir takım saçma sapan süreçlerle beraber oyalanıp duruyoruz. Belki de halkı böyle uyutuyorsunuz, artık onu da bilemiyoruz. Y P G'nin başındaki Mazlum Abdi Dohuk'ta bir konferansa katıldı. Büyükelçiler var. Yabancı temsilciler var. Adamı bir artist gibi, bir Hollywood yıldızı gibi karşılandı orada. Ve artık de facto yapmış. Bir devlet ismi koymuş kendisine. Orada artık bir devlet var. Ne diyor bu devletin adına? Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi. Bakın buna bir tane de eş başkan bulmuş. Bir kadın yönetici İlham Ahmet, bununla beraber Avrupa'nın, Amerika'nın en önemli basın yayın organlarına demeç veriyorlar sürekli olarak. Artık orada bir özerk yönetim var.
Ve bunlar da herkes tarafından kabul görmeye başladı. Yani siz bunlara tedbir alacağınıza terörist başı caniden bir lider yaratma peşinde koşuyorsunuz. Biz yarın bugün bu Mazlum Abdi denen teröristi de kırmızı halıyla Ankara'da karşılanırken görürsek şaşırmayalım. Zaten Mazlum Abdi ne diyor verdiği demeçte? Biz diyor Öcalan'la diyor iletişim halindeyiz diyor. Ama diyor gidip de diyor kendisini diyor ziyaret edip diyor yüz yüze görüşmek diyor çok daha faydalı olur diyor. Ya bu adam düne kadar bizim askerlerimizi Suriye'de şehit eden Y P G'nin başındaki adam. Terörist. Zaten geçmişine baktığınız zaman da P K K'dan gelen bir adam. Terörist başı Öcalan'ın yetiştirdiği, yakınında bulundurduğu adamlardan birisi. Ama bakıyorsunuz gitgide Amerika ve İsrail eliyle parlatıldı ve buna bir kişilik verildi. Dohuk'ta yapılan toplantıda Irak Başbakanı olmasına rağmen Irak Başbakanı'ndan çok daha fazla ilgi gören bir kişi olarak ortaya çıktı. Gelinen nokta bu Suriye'de. Ve bu terörist kendi bulunduğu bölgeden bahsederken de Doğu ve Kuzey Suriye özerk bölgesi olarak bahsediyor. De facto bir orada özerk bölge kurmuş. Kendisine ait bir silahlı gücü var. Kendisine ait bir yönetim şekli var, üniversitesi var, federasyonu var, bilmem nesi var. Siz hala İmralı'ya ziyareti tarihi bir aşama olarak görün. Gidin terörist başının yanına, onun talimatlarını alın. Bunun ha, talimat almanın adını da beyanda bulundu koymuşsunuz. İşte gidildi, kendisiyle görüşüldü, kendisinin bir takım beyanları oldu diyor açıklamada. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıklamasına bakın ya. Terörist başını Türkiye Büyük Millet Meclisi muhatap alıyor. Hiçbir şeyden utanmıyorsanız şehitlerden, gazilerden utanın. Hiçbir şeyden utanmıyorsanız bundan utanın. Ama bu utanç benim düşünceme göre size, sizin çoluğunuza, çocuğunuza, her şeyinize yetecek bir utanç olarak tarihte yerini almıştır. Evet, tarihi bir ziyarettir ama utanç verici bir ziyarettir. Bunun da adını böyle koyalım. Eğer böyle olmamış olsaydı herhalde A K P'li bir yönetici C H P'ye de ya siz de bu suça ortak olun demezdi. Demek ki onlar da çok büyük rahatsızlık yaşıyorlar. Yani ben e, A K P'nin bu işten çok da mutlu olduğunu da düşünmüyorum. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konudan çok da mutlu olduğunu da düşünmüyorum. Bu ziyareti de birinci çözüm sürecinde bir Dolmabahçe toplantısı vardı, ona benzetiyorum. Dolmabahçe toplantısı vardı. Sayın Cumhurbaşkanı buna öncelikle ses çıkartmadı. Fakat Rusya'ya gitmişti. Dönerken uçakta dedi ki bu toplantıda alınan dedi hiçbir kararı dedi onaylamıyorum. Bu toplantıyı da kabul etmiyorum dedi. Dolmabahçe'de Demlilerle A K P'lilerin yapmış olduğu bir toplantıydı. Bir takım kararlar alınmıştı. Bunları kabul etmediğini ve bunlara tamamıyla karşı olduğunu söylemişti Sayın Cumhurbaşkanı. Muhtemelen bu ziyaretle ilgili de yakın zamanda böyle bir açıklama yaparsa Bence şaşırmayalım. Yani bu ziyarete de karşı olduğunu, aslında kabul etmediğini ve bir baskı sonucunda bu ziyaretin gerçekleştirildiğini de söylerse şaşırmayalım. Söyleyebilir, söylemiyorsa da bunun tek sebebi M H P'nin oluşturduğu baskıdır. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Tabii bu arada Türk adaleti de işlemeye devam ediyor. Kendimize özel, böyle özel nitelikleri olan bir hukuk sistemimiz ve adalet sistemimiz var. Teröristleri dışarıya çıkartabilen fakat tweet atanı tutuklayan bir adalet sistemimiz var. Terörist başıyla görüşmeyi uygun gören, terörist başının videolarının yayınlanmasını uygun gören fakat gazetecinin videosunun yayınlanmasını uygun görmeyen bir adalet sistemimiz var. Bunun neticesinde ne oldu? Sayın Fatih Altaylı'ya dört yıl iki ay hapis cezası verildi. Neden? İşte yapmış olduğu bir benzetmeden dolayı. Yahu ben de şunu söyleyeyim size. Eğer bu yapmış olduğu benzetmeyi bir Demli yapmış olsaydı, Demli'ye de bu cezayı verecek miydiniz? Eğer Demli olmuş olsaydı veya işte bir P K K yandaşı, P K K sempatizanı birisi olmuş olsaydı ona da bu cezayı verirler miydi? Merak ediyorum. Bence vermezlerdi. Sayın Fatih Altaylı'nın popüler olması, işte hükümete muhalif olarak gözükmesi, bununla ilgili pek çok takipçisinin olması, yüz binlerce kişi tarafından izlenmesi hükümet tarafında bir rahatsızlık yarattı. Bunun da bir bedeli oldu. Bu aynı zamanda neyin işareti? İşte Fatih Altaylı'yı biraz daha hapiste tutmak. Hep söylüyorum, iki bin yirmi altıda benim öngördüğüm bir seçim olacak ve bu seçime de bir ön alma olarak görüyorum. Çünkü A K P seçimden önce zemini oluşturuyor. Daha sonra o zemin üzerinden seçime gidiyor. İmamoğlu davasında bunu görüyoruz. E şimdi e, Sayın Mansur Yavaş'la ilgili hususlarda bunu görüyoruz. E tabii ki bu gazetecilere, sosyal medyaya, e, televizyonlara da yansıyacak. Böyle bir zemin oluşturacak. Bu zeminle de kendi propagandasını daha çok yapıp e, seçime doğru gitmeye e, çalışacağını düşünüyorum. Çünkü ülke bir çıkmaza doğru gidiyor. Ekonomik alanda görüyorsunuz ülkede bir fakirlik almış başını gitmiş. Çözüm süreci diyorlar, teröristin ayağına kadar gidiliyor. Halk içinde, halk nazarında büyük bir tepki var. Halkın yüzde yetmişi kesinlikle gidilmemesi gerekirdi diyor. E bunun çekimseri var, vesairesi var. Gidilmesi gereken diyen yüzde on civarında var yok. Bunların da kim olduğunu biliyoruz zaten. Burada bir sıkıntı var. E, adalet sistemi işlemiyor. E, diğer pek çok konuda problemler var. E, dış politikanın ne hale geldiği belli. Burnunuzun dibinde Emevi Camii'nde namaz kılmayı planlıyordunuz. Emevi Camii İsrail tarafından sinagog yapılırsa buna şaşırmayalım. Zaman içerisinde o ünlü Emevi Camisi'ni İsrail ele geçirir de sinagog yaparsa buna da şaşırmayalım. Olmaz olmaz değil.
Bunlar üzücü şeyler. Ee, İnşallah olmaz, umut ederim olmaz. E, fakat tabii ki e, bu tür şeyler de e, izlenen politikaların sonucu olarak da Suriye'nin ne halde olduğu ortada. Ülkemizin iç politikada ne durumda olduğu ortada. E, pek çok sıkıntı hep beraber bir araya geliyor. Bunun da çözümü seçimde olacak. Bu seçimin de iki bin yirmi altı yılında olacağını değerlendiriyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımızı sunuyorum. Beğeni yapmayı, bizleri takip etmeyi e, unutmayın. Çünkü bizler sizlerin sesi olmaya devam etmek istiyoruz. Bunun için de sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. MarineDeal News'tan tekrar selamlar, saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.